Merhaba arkadaşlar, Semah ve Deyiş derslerimizin kırk dördüncüsü ile birlikteyiz. Kainatın aynasıyım, madem ki ben bir insanım diyeceğiz ve çok değerli sözleri olan ve çok büyük bir felsefe anlatan e, bir eser göreceğiz. Ki hepiniz de zaten bunun hem felsefesini hem de e, müziğini bildiğinizi düşünüyorum. Hemen tanıyalım eserimizi. Si'lerimizi bemol iki olarak alıyoruz. Bir dörtlüğümüzü yüz onda çalıyoruz ve dört dörtlük olarak da icra edeceğiz. Uzun bir nota yazalım ama gözünüz korkmasın. Birçok yer birbirinin tekrarı gelecek diğer çalışmalarımızda olduğu gibi. Yine bu da kısa bir ders olacak arkadaşlar. Çok uzun bir ders olmayacak. Dos, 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 mi, re, mi. Dos, dos, do'lardan si'leri çektim. Dos, dos. Üç defa yapıyoruz bu hareketi. Dos, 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 mi, re, mi, mi. Çektim. Sonra re geldi. Sonra da mi. Dos, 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 mi, re, mi. Si, do, re, si. Si. Do'ya parmak vuruyoruz. Re, si'ye parmak vuruyoruz. Si, do, re, si. Do, si, la. Do. Si'ye parmak vurdum. Karara gittim. Si, do, si, si, la, sol. Si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Şimdi ikinci ölçüyü toplayalım. Dos, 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 mi, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Şimdi geçtik üçüncü ölçümüze. Re, si, do, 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 si, do, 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 re, do, re, mi. Re, si, do, do, re, si parmak vurma, do parmak vurma, öbür do alttan tezene. Re, si, do, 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 si, do, do'nun yardımıyla si'yi çektim. Do, do, re, bunlarda tezenem var. Do, re, mi, tezenem var ve son mi'yi süsledim. Re, si, do, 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 si, do, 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 re, do, re, mi. Toplamı da bu oldu. Si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. İkinci ölçümüzün aynısı. Şimdi saz kısmımızı toplayalım.
Evet, şimdi beşe geçtik arkadaşlar. Si, do, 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 mi. Yukarıdaki ölçünün basitleştirilmişi arkadaşlar. Si, do, do. Do'larımızı takma olarak aldık. Si, do, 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 do. Yine son üçüncü kümemizdeki son iki do'muza da takma tezene yaptık. Do, mi. Mi'mizi de süsledik. Si, do, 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 mi. Si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. İkinci ölçünün aynısı. Si, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, mi. Üçüncü ölçünün aynısı. Si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Dördün aynısı. Şimdi burada ne diyor? Toplayalım, sonra da sözcükleri söyleyelim. Kainatın aynasıyım, madem ki ben bir insanım. Hakkın varlık deryasıyım, madem ki ben bir insanım. Kainatın aynasıyım, madem ki ben bir insanım. Hakkın varlık deryasıyım, madem ki ben bir insanım. Şimdi geçtik dokuzuncu ölçümüze. Pozisyonumuza geçiyoruz. Re'leri ve mi'leri pozisyondan alacak. Re'yi beş ile mi bemolü de üçüncü parmakla. Re, mi, do, re, mi, do. Sonra re, re. Re, mi, do, re, re. Önce üst telden re, sonra alt telden re. Re, mi, do, re, re. Re, mi, do, re, re. Sonra saz bölümümüz var. Ne diyor? Si, do, re, si, do, si, do, do, si, do, mi, re, mi. Birinci ölçüye çok benziyor. Daha doğrusu bir ile ikinin karışımı gibi. Si, do, re, si, do, si, do, do, si, do, mi, re, mi. Si, do, re, si, do'ya ve si'ye parmak vurdum. Si, do, re, si. Do, si, do, do, si, do kombinim. Yine do, si, do, mi, re, mi. Ne yaptım? Re'yi de parmak çektim mi'nin yardımıyla. Si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Ve burası zaten ikinci ölçünün aynısı. Geçtik şimdi on üçüncü ölçümüze.
Re, mi, re, mi, re, do. Yine pozisyona geçtik. Bu arada şunu da hemen e, arada belirteyim arkadaşlar. Buradaki döktüğüm notayı ben Erdal Hoca'nın icrasına göre döktüm. Çünkü birçok sanatçı bunu farklı icralarda söyleyebiliyor. E, kafanız karışmasın. Yani dinlemek istediğiniz, kulağınıza aşina olsun diye dinlemek istediğiniz yer Erdal Hoca'nın albümüdür. Ben oraya dinleyerek dökmüştüm çünkü bunu. on üçe geçtik. Re, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, re, re. Re, mi, re, mi'nin yardımıyla re'yi çekme yaptım. Mi, re, do, yine mi'nin yardımıyla re'yi çekme yaptım. Re, mi, re, yine çekme yaptım. Re, re. on dört, re, mi, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, re. Re, mi, re, yine re'yi çekme yaptık. Fa, fa'yı süsledim. Mi, re, yine çekme yaptım. Re, mi, re, yine çekmemiz var. Do, re. on üç ile on dördü toplayalım. Re, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, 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 mi, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, re. İnsan hakta, hak insanda, insan hakta, hak insanda. Sonra si, do, re, si, do, re, do, re, si, si, la, sol. Yine bildiğimiz yerlere geri döndük. Si, do, re, si, do ve si'yi parmak vurdum. Do, re, do'ya çarpma yaptım. Do, re, si, si'ye parmak vurdum. Si, la, sol. Si, do, re, si, do, re, do, re, si, si, la, sol. Ara sazımız var. Si, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, mi. Burası arkadaşlar e, yukarıda vardı aynısı. Si, do, re, si, do ve si'ye parmak vurduk. Do, si, do, do, si, do kombinimiz var. Do, do, re, do, re, mi. Son mi'mizi de süsledim. Si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Bu da ikinci ölçümüzün aynısı. Şimdi burada ne diyor? Hatta bu kıtayı beraber toplarız sözcüklerini. Devam edelim. Kıtamızı bitirelim. Si, do, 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 mi. Takmalara dikkat ediyoruz. Si, do, do. Takma var. Do, do, do. Takma var. Si, do, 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 mi. on dokuz. Si, do, re, si, do, si, la, si, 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 la, sol. Aynı ölçüleri biz nerede işledik arkadaşlar? Söyleyeyim. Kainatın aynasıyım. Madem ki ben bir insanın bölümünün aynısı burası. Ondan sonraki gelen saz kısmı da aynı. Şimdi burayı toplayalım ve ara bir sazımız var. Oraya geçelim şimdi. İnsan hakta, hak insanda, insan hakta, hak insanda, arıyorsan bak insanda.
Çok marifet var insanda, madem ki ben bir insanım. Yavaşça hali bu oldu. Biraz hız verelim. İnsan hakta, hak insanda, insan hakta, hak insanda. Arıyorsan bak insanda. Si do re si do si do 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 re do re mi si do re si do si la si do si si la sol. Çok marifet var insanda, madem ki ben bir insanım. Şimdi geçtik yirmi ikinci ölçümüzde bir sazımız var. E, kıta arası. E, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi. E, sol, fa, solun yardımıyla fa'yı çektim. Ve bu skala sonuna kadar gidecek. Mi'ye kadar gidecek. E, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Yavaşça alalım. Geçtik yirmi üçüncü ölçümüzü. E, sol, fa, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, fa. Evet, yavaşı da bu. Es, re, si, do, si, re, do, re, si, si, la, sol. Es, re, si, si'ye parmak vurdum. Do, si, re, yine si'ye parmak vurdum. Do, re, si, si'ye yine parmak vurdum. Si, la, sol. Evet, burayı bir toplayalım ara sazımızı. Şimdi geçtik arkadaşlar. yirmi beşinci ölçümüzde yine yukarıdaki saz bölümümüzde aynı. Si, do, re, si, do, si, do, do, si, do, mi, re, mi. Burada yukarıda bu ölçüleri yukarıda yapmıştık. yirmi yediye geçtik. Fa, sol, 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 fa, sol, fa, mi. Fa, sol, sol, sol. İkinci kümede çift sese geçiyorum. Sol, sol, fa, sol, fa. Öbür sol, fa derken de çekme yaptım. Fa'yı, mi. Fa, sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, sol, fa, mi. Fa, sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, mi, fa. Fa, sol, fa, sol dediğimde solü parmak vururum. Fa, sol, la, sol, sol, fa. Yine sol, sol, fa derken de fa'yı çekme yaparım. Mi, fa. Bunlar da tezine var.
Toplamı bu oldu. yirmi dokuz. Si, do, re, si, do, re, do, re, si, si, la, sol. Si, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Evet, bu örneğimizde sazımızda yukarıda var. Aynı yerleri anlatmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Dersi uzatmanın gerçekten bir anlamı yok. Aynı yerlere atlıyorum hemen. otuz ikiye geçtim. Bu da yine tanıdık gelecek yukarıdan. Kainatın aynasıyım kısmıyla aynı yani. Si, do, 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 mi, si, do, re, si, do, si, la, si, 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 la, sol. Buralar yukarıda var. Şimdi bu bölümü sözcüklerini toplayalım. İlim bende, kelam bende, ilim bende, kelam bende, nice nice alem bende. Yazar levhi kalem bende, madem ki ben bir insanım. Yazar levhi kalem bende, madem ki ben bir insanım. Evet. Şimdi arkadaşlar geçtik otuz sekizinci ölçümüze. Re, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, re, re. Bunu da tanıyorum. Nereden? Yukarıda vardı aynısı bunların. Hatta ölçüsünü söyleyelim arkadaşlar. Kaç? on üçüncü ölçü. on üçüncü ölçüden sonraki bölümle çok benzeyecek burası. Yani buradan sonraki kısım ve ikinci sayfada birbirine çok benzeyecek. Re, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, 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 mi, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, re, si, do, re, si, do, re, do, re, si, si, la, sol, si, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol, si, do, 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 mi, si, do, re, si, do, si, la, si, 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 la, sol, si, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Evet. Ara sazımız da yine aynı. Dos, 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 do, mi, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Birinci ölçüye benziyor. Buraya kadar olan yerler aynı olduğu için arkadaşlar anlatmadım ama yine solfejini yaptım. Bunca temenni dilekler, bunca temenni dilekler, vız gelir çarkı felekler. Bana ey melekler, madem ki ben bir insanım. Bana eğilsin melekler, madem ki ben bir insanım. Evet, biraz da hız verdik sona doğru ki hızının ne olduğu anlaşılsın diye. Geçtik ikinci sayfaya. Dediğim gibi burada da yine çok tanıdık şeyler gelecek. Tevrat'ı yazabilirim bölümü neresi arkadaşlar? İlim bende, kelam bende bölümüyle aynı. Onun için okuyup geçeceğim. Yani aslında göreceğimiz şeyler bitti ama yine kulak hafızanız olsun diye e, solfej yapacağım. Fa, sol, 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 fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, si, do, re, si, do, re, do, re, si, si, la, sol, si, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol, si, do, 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 mi, si, do, re, si, do, si, la, si, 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 la, sol, si, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Re, mi, re. E, burayı da gördük biz yukarıda. Yani birinci sayfada. Re, mi, do, re, mi, do, re, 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 mi, do, re, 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 mi, do, re, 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 mi, do, re, re. Ölçü tekrarı var. İki defa yapıyoruz. Si, do, re, si, do, si, do, do, si, do, mi, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol. Röpriz yapmıyorum. altmış ikiye geçtim. Re, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, re, re. Bu da yine bunca temenni dileklerle aynı. Re, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, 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 mi, re, fa, mi, re, re, mi, re, do, re, si, do, re, si, do, re, do, re, si, si, la, sol, si, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol, si, do, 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 mi, si, do, re, si, do, si, la, si, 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 la, sol, si, do, re, si, do, si, do, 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 re, do, re, mi, si, do, re, si, do, si, la, si, do, si, si, la, sol, si, do, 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 mi, si, do, re, si, do, si, la, si, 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 la, sol, la, fa, sol, la, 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 sol, la, sol, la, fa, sol, la, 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 sol, la, sol, la. Burada da fa, sol, la kombinimiz var. Ne yapıyor? La, fa, sol, la, la, la takmamız var. La, sol. Solü çektim. Fa, sol, solü vurdum. La, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la.
Evet arkadaşlar, uzun bir nota ama farkındaysanız toplasam belki otuz ölçü ama burada kaç ölçü var? Aşağı yukarı yetmiş beş mi? Evet, yetmiş beş ölçülük bir esermiş gibi görünse bile birbirinin tekrarı olduğu için yirmi beş otuz ölçüde yapabileceğiniz bir ders. Yani yarım saat kırk beş dakika güzel bir solfej çalışsanız bir iki saatte de güzel bir şekilde çalabileceğiniz bir eser. Sevgili canlar, yine çok güzel, çok, e, yani hem çok değerli bir eserin dersiyle hem de çok güzel hareketlerin olduğu bir dersle birlikteydik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.